Ne bu?
Bedel. Senin intikamının, benim yükselişimin.
Abimin saati bu. Ali Hikmet abimi öldürdüğünde üzerindeydi.
Bu saat sana bağlılığımın göstergesi olsun. Sana Ali Hikmet'i getireceğim.
Ne istiyorsun benden?
İtibar.
Temel.
Buyurun efendim.
Gündoğdu Bey'in yanında kızlar kim?
Bir tanesi yeni veterinermiş efendim.
Yeni veteriner olur mu ya? Bana deneyimli birini bulun. Hadi.
Aa, Zeynep.
Zeynep kim?
E bizim Zülfikar'ın kızı.
Gündoğdu Bey. Konuştuğunuz o veteriner kızı hemen işe alın.
Baş üstüne Hakan Bey.
E, bu akşam çalıştığım, staj yaptığım yerlerin referanslarını size ulaştırabilirim.
Gerek yok Zeynep Hanım. İşe alındınız. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.